Çok güzeldi yani. Ben Mustafa Olcan Alımcı, Kütahya Karate İl Temsilcisi, beden eğitimi öğretmeniyim. Şu anda iller arası Karate Diamond Cup turnuvamız gerçekleşiyor. Tavşanlı Yeni Spor Salonu'nda. Şu anda 33 ilden yaklaşık 80-90 arası kulüp arasından 1200 sporcu arasında müsabaka gerçekleşiyor. O standartları oldukça yüksek bir turnuva yapıyoruz. Ve bu turnuvayı Tavşanlı Belediyesi'nin ana sponsorluğunda yapıyoruz. Şu anda misafirlerimiz Tavşanlı'yı tanıyorlar, Tavşanlı'yı geziyorlar, aynı zamanda yarışmaya gidiyorlar. Bu nedenle de önemli bir durum şu anda. Hem kültürel anlamda hem de sportif anlamda güzel bir süreç geçiriyoruz. Turnuvamız pazara kadar devam edecek. İşte yarın da saat 2'de açılışımız var. 6 Temmuz Cumartesi günü açılışımız var. İnşallah ondan sonra da güzel bir şekilde bu turnuvamızı sonlandıracağız.